2000 V-Bucks dediğim gibi. Kalkanı ile birlikte geliyor. Bu güzel. Gösterişli silah var. 300 V-Bucks. Bu da idare eder. Profesör Gazoz bu yoktu herhalde daha önce. Ya da vardıysa ben görmedim. Mavi sızıntı nasıl bu? Dalışız yok. Şey yok mu bunun sallarken kendinize? Bu da güzel, yıldız güzel ama çok fazla belli eder bu oyun senin. Bu galiba vardı geçen gün. Tamam, minnası. Şu kazmanın sesi iyiymiş. Fiu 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 fiu. Başka bir şey var mı bakalım. Yıldız ateşi olabilir. Yok ya, şu daha iyi yanına göre. Bak sese bak. Ne kadar tok çıkıyor. Onun dışında bu güzel. Mesela win aldıktan sonra bunu basabilirsin. 300 V-Bucks'a. Bir de şu Kaptan Amerika var ya. İki tarzı var galiba bunun. Kaptan Amerika'nın Fortnite'e gelmesinin şerefine Kaptan Amerika figürü basayım mı bir tane? Yorumlarda eklesenize gençler. İçerik üyesi kodunu unutmayın. Sadece bora64.